Tersi. Akıyor. Bütün dengeleri gördüğünüz gibi kan değerleri bozuk.
Evet.
Bizim ürünleri kullandıktan tam yirmi beş gün sonra değerleri normala döndü. yirmi beş gün içerisinde muazzam bir gelişme oldu.
Maşallah. Gerçekten muazzam bir gelişme. Peki bizim formüller derken nedir kastınız İbrahim Bey?
Nedir bizim <laughs> formülümüz nedir?
Evet, onlar nedir? Yani içeriğinde neler vardır? Tamam, şifalı bitkiler ama.
Şimdi ilaç kullandıkça kişi, özellikle kemoterapi, ne yapıyor kemoterapi? Zararlı hücreleri yok ediyor ama bağırsaklardaki esas faydalı bakteriler yok ediyor. Kemoterapi ve antibiyotik, antihistaminik, antidepresif ilaçların hepsi zararı bağırsaklara veriyor. En büyük zararı. Bağırsaktaki faydalı bakteri yok ediyor. Faydalı bakteri yok olursa bağışıklık sisteminin yüzde seksen beşi bağırsaklarda.
Facia.
Bağırsaklarda çok yoğun bir lenf sistemi var. Hani bir kişinin bağışıklık sisteminin yüzde seksen beşi bağırsaklarda olmasının sebebi yemiş olduğumuz besinlerdeki vitamin, mineral, enzimin parçalanarak besinler vitamin, mineral, enzime dönüşmesi bir süreç. Bu nedenle mesela mide, karaciğer, pankreas, ince bağırsak ortalama yedi sekiz litre sindirim salgısı salgılıyor. Bu sindirim salgıları ne yapıyor? Yağlar yağsını, proteinleri amino asite dönüştürüyor vesaire. Bu dönüşüm sırasında eğer ki çok yoğun bir bağışıklık sistemi olmasa kişinin yanına yaklaşamaz, kokar bağırsaklar. Yemiş olduğumuz çeşit çeşit her şeyi yeriz.
Hmm.
Ne olur? yüz metreden kişinin yanına yaklaşamazsın ağız kokusundan.
Hmm.
Bağışıklık sistemi buradaki zararlı bakteri, virüs ve mantarları zararsız hale getiriyor.
Ay, ne kadar enteresan insan vücudu İbrahim Bey.
Ben bir evet ben bir dostumu ziyarete gittim.
Dehşetle dinliyorum sizi.
O böyle çok abur cubur şeyler yiyordu. Alman mutfağı çok soğuk yemek.
Hmm.
Dedim ki bizim kültürümüzde sıcak yemeğe alışkınız biz.
Evet.
Siz böyle Alman mutfağı, mutfakta çalışır.
Hı hı.
Abur cubur soğuk şeyler yiyorsun ama midene dokunur dedim. Ya sen boş ver, benim midem taş gibi dedi. İyi sen bilirsin dedim. Aylar sonra adamcağız hastalandı. Hastaneye kaldırdılar. Mide kanseri.
Hmm.
Midesini aldılar.
Eyvah.
Ziyarete gittik. Hani yüz elli metre var yani ormanda gezinti yapıyor kızıyla beraber. Yanımdaki arkadaşa dedim ki ya bu ormanda bir hayvan mı öldü acaba? Bir leş kokusu var dedim. Evet leş kokusu var dedi. Biz etrafa bakıyoruz bir ölü mü var diye. Bir hayvan, bir ölü, bir pis koku geliyor.
Tövbe yarabbim.
Karşıdan hastanın kızı bizi gördü. Tanıdı, dedi ki abi gelmeyin dedi. Niye, ne oldu? Onların etrafındaki Almanlar hep kaçışıyor sağa sola. O mein Gott diyorlar. Aman Allah'ım, ağızlarını kapatıyorlar, burunlarını kapatıp kaçışıyorlar sağa sola. Ne oldu biz anlamadık. Ne oluyor diyoruz ne? İnsanlar niye kaçışıyor? İnsanlar diyor ki burada bir lağım patlamış diyorlar.
Dedi ki ne oluyor? Kız dedi ki abi gelmeyin. Babamın dedi ameliyattan sonra bağırsaklarındaki bütün toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller ağızdan çıkıyor. Öyle bir pis koku yayıyor ki yüz elli metre ileriden adamın ağız kokusunu biz leş zannettik, yani ormana arıyoruz, bir hayvan kokusu var.
Ne kadar muazzam bir durum.
Yani o kadar pis pis koku yayıyor.
O kadar kötü. Oh.
Etrafındaki bütün insanlar kaçışıyor.
Hmm.
Yani burada çok muazzam bir sistem var. Bağırsaklar değil, insanlar önemsemiyor. Ya bağırsak işte, öyle değil.
Hı hı.
Bir insanın bağırsağı üç yüz elli metrekare.
E biliyoruz ki bağırsak diyoruz, geçiyoruz değil mi? Tabii.
Futbol sahasının yarısı kadar. Şimdi kullanılan kemoterapi nedeniyle bağışıklık sistemi çöküyor. Bağırsaklardaki faydalı bakteriler azalıyor. Vitamin üreten faydalı bakteriler azalırsa toksik madde üreten mantarlar çoğalıyor. Mantarlar ne yapıyor? Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller üretiyor. Bu da bağırsakları yakıyor, kavuruyor. Kişide bir hastalık varken on beş yirmi çeşit hastalık ortaya çıkıyor. Çeşit çeşit alerjik hastalıklar, deri hastalıkları, hazımsızlık, sindirim rahatsızlıkları vesaire vesaire. Bu nedenle ağır kimyasal ilaçlarla tedavi olan herkes, her insanın mutlaka aloe vera jel kullanması gerekiyor.